Karamel. Ne oldu? Ne oldu? Ponçik. Ne oldu? <laughs> Karamel. Oo, tatlışım benim. Ne yapıyorsun? İyi misin? Evet arkadaşlar, bugün karamelimiz şöyle de yattı bir de. <laughs> Arkadaşlar tipe bakın. Göze bakın göze. Ay çok tatlı. <laughs> Kameraya yaklaştı. Evet, tatlış bir karamel. Ponçik. Ponçik karamel. <laughs> Yere şey yaptı. Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar çok komik ya. <laughs> Arkadaşlar şu an tatlış bir karameldeyiz. <laughs> Çok tatlı. Hayır. <laughs> Yanınıza gelemezsin karamel. Hayır. <laughs> Arkadaşlar tipe bakın. Tipe bakın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün karamelle şey yaptık. Karamelle bir video çektik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere.